Çocuklar merhaba. Hepinizi kucaklıyorum. Hazırsanız bugün ikişer sayacağız. Karelerden ikişerli bir şekilde atlayarak ikinci sayıyı söyleyeceğiz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkinci rakamı söyleyeceğiz. Küçük kanguruya yardım etmemiz lazım. Seksek oynayacak ama sadece ikişerli sayarak. Hep birlikte yapacağız, tamam mı? Şimdi buradan başlayacağız. Hangisine gelmesi lazım önce? İkişerli sayıyoruz. İki. Sen de söyle. Dört. Altı. Duyayım. Sekiz. On. Ondan sonra on iki. On dört. On altı. On sekiz. Yirmi. Bu sefer daha hızlı yapalım, tamam mı? Sen de küçük kanguru. Hazırsan başlıyoruz. Siz de söyleyin. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Harika. Bir daha. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Evde ikişerli saymalara çalışıyorsunuz. Çocuklar, az önce ikişer sayma yaptık. Her gün ikişer saymalara çalışıyoruz, tamam mı? Ezberliyoruz. Konumuzla ilgili matematik kitabımızda ödevlerimiz var. dokuzuncu sayfa, onuncu sayfa ve on birinci sayfa. Unutma, Matematik bir kitabından yapacağız. Ödevinizi yaptıktan sonra aileniz fotoğraflarını çekip bana atabilir. Ben de kontrol edeceğim. Anlaştık mı? Kolay gelsin. Hepinize sarılıyorum. Görüşürüz.